Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar, bakın ben bu videoyu dün akşamdan beri çekmeye çalışıyorum ve olmuyor. Yani bok gibi dünyada doğuyorum. O yüzden ben de bugün dedim son bir çekişim işte. Video çekiş bu arada. Hadi bakalım, inşallah güzel yerde doğarım. Bakayım. Ağzına sıçayım. Bu ne aga? Tamam, bundan sonrasını atıyorum abi. Bana ne ya? Öf, hiç uğraşamayacağım. 8 tane aynısından çektim. O yüzden bu videoyu açacağım ama bu sefer. Şöyle ilk önce kim ne yapıyorsa aynısını yapıyorum işte. Tamam. Hızlıca toprağın altını kazalım. Bu ne amına? Az önce ne oldu? Bir ağaç kalmış. Lan hayır. Crafting table'ım. Crafting table'a ben neden crafting table? Şimdi bir bu tane, bir tane de bundan. Ocak için bir tane gerekiyorsa vallahi billahi bak. Al işte. Ya oy. Şansıma tüküreyim ya. Tamam, ne yapıyor ya Xbox? Bu zaten sinirlendim bak, bu aşı tövbe tövbe. Allah Allah. İnek haramks değildir. Gel buraya inek. Öğle yemeğimi yapacağım seni. Oğlum sandık zaten tahtayla yapılmıyor muydu? Neden bunu gösteriyor deriyi aldıktan sonra? Neyse. Çok konuşmayalım. Niye? Çünkü çok konuşanı ananı sikeyim, ben oynamıyorum arkadaşlar. Çok kötü ses geliyor. Korktum ya. Bir de full mü açtım bak. Full'e yakın açmışım. Bu taktığım kulaklıktan da aşırı çok ses geliyor. Kablosuz olsa neyse de kablolu kulaklık olunca bayağı ses veriyor. Ananı. Bak hep madene girince ölüyorum ben arkadaşlar. Creeper'lar yüzünden. Ya oğlum ne oluyor? Herobrine mi katılıyor oyuna? Bu ne? Ben korktum aga. Allah çarpsın korktum ben.
Vallahi şimdi yüreğim inecek. Ben böyle dar yerlere hiç giremem. Sokarlarsa da giremem. Girdirtmem de. Girmem aga, ben çıkacağım. Ya oyundan değil tabii ki de. Tamam şimdi. Aynen korktum lan. Su sesinden bile korkuyorsam siz düşünün artık. Şu darlığa nasıl şey yapacağım. Şimdi ya ananı, ne oluyor lan? Hoppala. Aha. Bak bu biraz solmuş çimen. Bu yepyeşil çok güzel çimen. Buraya geçelim abi. Bana böyle çimenlerle gelin ya. Böyle papatyalarla gelin bana amına. Bak bak inek. Aga bak, renksiz inek en iyisidir. Helal es budur işte oğlum. Aha. Demir mi lan o? Demir. Vallahi de demir, billahi de demir. Bas bas bas. Demir demir var. Bak kömür aldık mı aldık. 3 tane kömür yeter mi yetmez. Ama bak şurada da kömür. Ananı oğlum düş. Aa aşağıda da demir var lan. Dur 2 dakika. Toplarız sonra odun. Ya ağzına sıçayım. Yanlış yoldan girdim. Burada mal gibi ben. Aha. Oo demir madeni. Ananı. Oh oh. Hey maşallah. Allah'ım. Oğlum aşağıda bir şey olmasın da. Tamam. Burada da yoktur bence. Bunda zaten yok. Çok şükür, çok şükür. Aha orada da demir var, çok şükür. Allah'ım çok iyi başladık. Bu sefer iyi başladık. Oh. Oh oh oh. Dakikadan demir set mi geliyor arkadaşlar? Dur lan.
Gibi gibi yani. Allah. Şu o beni görmesin. Ananı dur. Oğlum bence var ya, ben ölmeden gideyim. Bir de akşam olunca ağzımıza sıçar bunlar kesin. Tamam artık bak. Yani sıçtırtma değil mi? Bir şeyin de şeyi var. Sen öl. Oğlum drop girdi oyuna. Ne oluyor lan? Benim kütlem mi o ses çıkartıyor anlamadım ki ben. Neyse artık alışacağız. Ha gitti. Aha orada da demir var. Oğlum akşam olmasına daha çok var ve ben o kadar yemek buldum ki. 3 tavuk. Şuradaki aha koyun. Bir de normal. Aha köy. Vallahi billahi köy. Oh yatak da çıktı abicim. Vallahi açtığım en güzel şey. Ben bunu YouTube'a atmazsam vallahi bak. Fıstık gibi video, bunu YouTube'a atmazsam var ya ben bittim. Gerçek diyorum, ben bittim bunu YouTube'a atmazsam yani. Ananı s**. Benim açtığımda yemeğim şey zannediyorum. Ay ne diyorum ben ya. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar, akşam da oluyor. Bir tane yatak çalayım. Köyü yağmalayalım. Demirci var mı demirci? Demir golem abi. Aha. Demirci dedim bak, demir buldum. Bence buradan bir demir bir demirdir bence. Ananı iki. Üçüncüsü gelir mi? Yok. Ananı. Az siktir lan, ben hocam burada. Ah, çok şükür. Yatağımızı da aldık. Tamam abicim bak sen de yani benim sayemde sabah oluyor zaten. Neyine konuşuyorsunuz amına koyayım. Ben olmasam sanki siz sabah yapabileceksiniz. Aha karpuz. Beleş. Beleş memek. Yemek.
Burası kitap. Öf. Sizde de az şey varmış arkadaş. Demirciniz yok bir kere, demirci en önemli şey. Burada zırh yükseltme şeyi var. Açmışım değil mi? Açmışım. Buradaki mi lan? Yok lan, ben buraya girdim. Ya üf, ne kadar sıkıcı bir köyünüz varmış sizin. Hiçbir şey de almadım zaten arkadaşlar. Hiçbir şey almadım. Yani bu kadar kötü bir köy olamaz dünyamda. İlk defa gördüğüm en kötü köylerden bir tanesi bu ya. Aha. Demirciniz varsa saygı duyarım da. Ya ev benim olsun. Bu evi çok beğendim. Kaça satıyorsun? Satıyor mu ya? Ne biçim yatak böyle ya? Dandir dundik. Koy benim yatağımı şuraya. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Oğlum bu ne? Yatakla mı seviyorum? Bu ne ya? Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim bu detayı. Bir dakika bekleyin, ben şuradan ağaç alayım. Kaç dakika olmuş? Oo, 17 dakika. Hemen bitireceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle crafting table çabuk şuraya bir yere koy işte. Çabuk şunu dönüştürüp buğdayları dönüştür, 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 dönüştür. Pardon. Şöyle olacak. Al işte ya. Hepsini nasıl alıyoruz?
İki tanecik de buğday kaldı. 54 tane ekmeğimiz, 18 tane demirimiz olmuş. Ama hala şey neyse. Şimdi 38 tane kömürü buraya koy. Bir tanesini alayım. Bir tane. Kamp ateşi koyalım. Nereye koyalım? Üstü odun aga. Sıkıntı. Şuraya kıralım. Tamam. Buraya koyalım. Pişmemiş tavukları falan ne varsa buraya hepsini koy abicim. Bunu da koy. Şu 18 demir pişsin. Bunlar da pişsin. Ben de bir tane sandık yapayım. Yetmeyebilir alan. Sandık yapacak da şeyimiz yok değil mi? Hadi artık pişmesi gerekiyor. Al. Bu sonradan koydum ya, şimdi pişecek. Bir tane de bu da. Tamam. Bu da pişiyor arkadaşlar. Bakalım. Ben zaten burayı keserim. Bir pişince. Evet arkadaşlar. Yemeklerimiz pişti. 3 tane demirimiz var. Taşımız bunlar falan derken 64 tane tohum, bu 54 tane ekmek, 18 tane demir, bu hala pişiyor. Neyse arkadaşlar, 20 dakika olmuş. Görüşürüz baba, kendinize bakın. Aşırı güzel bir başlangıç yaptık bence Minecraft'ta. Bölüm 1 bu. Görüşürüz baba, kendinize bakın. Hoşçakalın.